bulutların sık sık uğradığı, dünyanın sessiz bir köşesinde bir vadi vardı. Vadinin kalbinde ise taş duvarlı, küçük bir kasaba. Bu kasabanın insanları yağmuru çok severdi ama ne yazık ki uzun bir süredir tek bir damla bile düşmemişti. Gökyüzü paslı, donuk bir griye bürünmüş. Bulutlar sanki yollarını kaybetmişti. Ne gölün yüzeyinde bir dalga ne de topraktan yükselen o tanıdık koku vardı. Rüzgar bile sanki her şeyi unutmuş gibiydi. Kasabanın en meraklı çocuğu Mira her sabah penceresine koşar, gökyüzünü dinlemeye çalışırdı. Eskiden yağmurun ilk damlasının sesini duyar duymaz yüzünü göğe kaldırır, her damlanın farklı bir melodi yarattığını hayal ederdi. Ama şimdi sadece derin bir sessizlik vardı ve bu sessizlik Mira'nın içinde yankılanıyordu. Bir sabah herkesten erken uyandı. Elinde birkaç boş şişe ve not defteriyle kasabanın dışındaki eski su yoluna doğru yürüdü. Yıllardır kimsenin kullanmadığı bu taş kanallar bir zamanlar dağlardan gelen hayat dolu suları kasabaya taşırdı. Şimdi ise çatlamış, kurumuş, yer yer yosun bağlamışlardı. Mira taşların arasına dikkatle eğildi. Küçük bir çatlağın içinde neredeyse görünmez, solgun bir damla fark etti. Damla o kadar minikti ki güneşin ilk ışığı dokunduğu anda buharlaşıp kayboldu. Ama o kısacık anda Mira bir şey gördü. Damla yok olmadan önce yüzeyinde minicik bir yansıma belirmişti. Sanki tüm gökyüzü o damlanın içine gizlenmiş gibiydi. Bu anı hemen defterine çizdi. İşte o an aklına bir fikir geldi. Eğer yağmurun sesi duyulmuyorsa belki de onun hatırasını, hafızasını bulabilirdi. Ertesi gün elinde büyük bir cam kavanozla dışarı çıktı. Hava kupkuru, toprak çatlaklarla doluydu. Kavanozu ağzı açık bir şekilde gece boyunca rüzgarın en çok estiği yere bıraktı. Sabah olduğunda heyecanla kavanozun yanına gitti. İçinin duvarında incecik bir buğu tabakası oluşmuştu. Mira parmağını buğunun üzerine dokundurduğunda sanki bir şey yazmak istercesine ince bir çizgi belirdi. İşte buna yağmurun hafızası adını verdi. Çünkü anladı ki bazen yağmur yağmasa bile havadaki nem onun sessiz izini taşırdı. Mira o günden sonra her gün yeni bir kavanozla aynı yere gitmeye başladı. Kavanozlar suyla dolmuyordu belki ama her sabah iç yüzeylerinde birbirinden farklı desenler oluşuyordu. Bazen bir dalga gibi, bazen spiral şeklinde, bazen de noktalardan oluşan bir yol gibi. Mira gördüğü her deseni özenle defterine aktarıyordu. Günler geçtikçe bu çizimler birleşerek adeta bir harita oluşturmaya başladı. Bu harita gökyüzündeki rüzgar akımlarına, vadinin nefes alıp verişine ve toprağın nem oranına benziyordu. Kasabanın diğer sakinleri Mira'nın bu uğraşını biraz tuhaf buluyordu.
"Kızım, yağmuru bekle, gelince zaten konuşur seninle," diyorlardı gülerek. Ama Mira biliyordu, beklemek başkaydı, anlamaya çalışmak bambaşka. O sadece yağmuru beklemiyordu, yağmurun hatırladıklarını bulmaya çalışıyordu. Çünkü doğa asla unutmazdı, sadece bazen sessizleşirdi. Bir sabah Mira topladığı on iki kavanozu yan yana dizdi. Her biri farklı bir gecenin nemini ve hatırasını saklıyordu. Güneş yavaşça yükseldiğinde kavanozların içindeki buğu ışığı kırmaya başladı. Mira, kavanozların yerini dikkatlice değiştirerek ışığın duvara yansımasını izledi. Gözlerini kısarak baktığında yansımanın yavaşça bir şekle dönüştüğünü gördü. Bu, gökyüzünün haritasıydı. Rüzgarın, bulutların ve dağların yolu o haritada bir araya gelmişti. İşte o an her şeyi anladı. Yağmur gelmiyordu çünkü bulutlar yönünü kaybetmişti. Vadide yankılanması gereken o tanıdık sesler çok uzun zamandır susmuştu. Ağaçlar birbirine fısıldamıyor, su kanalları kuru ve anlamsız sesler çıkarıyordu. Rüzgarın o eşsiz melodisi eksikti. Yağmurun yolu melodinin kayıp bir notasında gizliydi. Mira hızla evine döndü. Aklına kasabanın kenarında duran eski rüzgar çanları geldi. Yıllar önce rüzgar estiğinde ne güzel melodiler çıkarırlardı. Ama şimdi paslanmış, unutulmuş bir halde duruyorlardı. Mira eline bir bez aldı, çanların pasını özenle sildi, kopmuş iplerini yeniden bağladı. Sonra hepsini tekrar ağacın dallarına astı. O gece rüzgar hafifçe estiğinde çanlar yıllar sonra ilk kez yeniden ses çıkardı. Çın, çın, o ses vadinin sessizliğinde kaybolan o eksik notayı tamamlamıştı. Ertesi gün gökyüzü değişmeye başladı. Önce o paslı gri tonlar yumuşadı, ardından uzaklarda bulutlar toplanmaya başladı. Rüzgar yönünü değiştirmişti. Çok geçmeden toprağın o özlenen kokusu havaya karıştı. Kasabanın insanları heyecanla pencerelere koştu. Gökyüzü gürledi ve sonra ilk damla düştü. Damla toprağa çarptığında sanki bir şeyi hatırlamış gibi küçük bir yankı yaptı. Ardından binlercesi, on binlercesi indi yeryüzüne. Yağmur nihayet vadinin üzerine geri dönmüştü. Mira dışarı çıktı, ellerini gökyüzüne açtı. Yağmur tenine değdiğinde yıllardır duymadığı o sesi yeniden duydu. Her bir damla sanki bir kelime fısıldıyordu. Biri hatırla diyordu, diğeri dinle. Mira gözlerini kapadı. O an anladı ki yağmur sadece gökyüzünden değil, insanların içinden de yağardı. Çünkü doğa ile insan birbirinin yansımasıydı. O günden sonra kasaba tamamen değişti. İnsanlar artık yağmur yağdığında kaçmak yerine durup dinlemeye başladı. Çünkü her damlanın bir hikaye anlattığını, her su birikintisinin eski bir izi tazelediğini öğrenmişlerdi. Mira'nın kavanozları artık ağzına kadar yağmur suyuyla doluydu. Ama onlara dokunmadı. Çünkü yağmur geri dönmüştü ve hafızasını herkesle paylaşmıştı. Mira defterine son bir cümle yazdı. Bazı şeyler unutmamak için değil, yeniden hatırlamak için yağar.
O günden sonra kasabada yağan her yağmurun farklı bir sesi oldu. Kimi hafifçe gülümser, kimi geçmişi anlatır, kimi de geleceğe umut taşırdı. Ve her seferinde rüzgar, Mira'nın defterinin sayfalarını usulca çevirirdi. Çünkü yağmurun hafızası asla silinmez, sadece sessiz kalır, biri onu dinleyene kadar. Bu güzel hikayeyi bizimle dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer siz de doğanın fısıltılarına kulak vermeyi seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.